Arkadaşlar merhaba. Regal televizyonlarda ilk kurulum nasıl yapılır bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle kumanda üzerinde menü tuşuna basıyorsunuz. Menü tuşuna bastığınızda bakın şu sol kısımda alanlar geliyor. Aşağı tuşuyla kuruluma gelip tekrar OK tuşuna basıyorsunuz. En aşağı inip ilk kuruluma gelip OK tuşuna basıyorsunuz. Burada sola gelip kumandanın bakın yön tuşları şunlar. Yine OK tuşuna basıyorsunuz. Kesinti yapmıyorum. Burada televizyonunuz kapanıp açılacak arkadaşlar. <clears throat> Bundan sonraki adımları da bakın televizyon açıldı. Şöyle ekran görüntüsü alabilmek için yakınlaştırayım. Burada birkaç saniye bekletiyor. İlk olarak dil seçimi yapıyorsunuz. Diğerine odaklamadan Türkçe dili seçip OK tuşuna basıyoruz. Buradan bakın ülke Türkiye, en aşağı gelip eğer uydu kullanıyorsanız uyduyu açık yapıyorsunuz. Sayısal kablo kullanıyorsunuz. Sayısal kablo, sayısal antense sayısal antene ya da analog bir şey varsa onu açık yapıyorsunuz. Eğer bunu yapmazsanız kanal gelmez. Uydu. OK'ye basıyorsunuz. Çalışma modunu ev ya da mağaza yapabilirsiniz. Ben ev modu yapıyorum. Şimdi kurulum tipi standart olmayacak. Çok pardon. Çünkü evet standart. Anten tipi arkadaşlar, burası çok önemli. Ee, ben mesela şu anda e, bir sitede kalıyorum. E, direkt uydum antene bağlı değil. Sağ yaparak şöyle bakın DisSEqC anahtarı olan e, toplu bir uydu olarak kullanılıyor. Siz de hangisini kullanıp kullanmadığınızı şu şekilde anlayabilirsiniz. Mesela devam et dediğinizde eğer şu kısımda sinyal alınıyorsa arkadaşlar beş altı saniye bekleyin. Kullandığınız uydu budur. Ardından OK tuşuna basıyorsunuz. Ön ayar listesini yüklemek istiyor musunuz diyor. Ee, daha önce ayarlarınız varsa yükleyebilirsiniz ama ben yüklemeden yapmanızı tavsiye ederim. Sıfırlamak istiyorsunuz çünkü siz ilk kurulum. Hayır diyorum ve OK tuşuna basıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi kanallar aranmaya başladı arkadaşlar.
Otomatik kanal arama modu. Tarama devam ettikçe e, burada kanallar düşecektir. E, sizlere biraz bu kısımda bekletebilirim. Bakın, kanallar düşmeye başladı. Şöyle yine ben ekran görseli alabilmek için kanallar düşerken, benimki Android değil, akıllı bir televizyon değil ama bütün e, Regal modellerinde bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Kanallar eklenmeye başladı. Bu kısım sizi biraz bekletebilir. E, bittiğinde de zaten en sonunda OK tuşuna basıyorsunuz ve kanallara yönlendiriliyorsunuz. Benim kumandayı tam olarak sizlere göstereyim nasıl olduğunu. Şöyle arkadaşlar. Aslında Regal e, Vestel'in e, bir alt markası. Yani e, burada Regal değil de Vestel yazabilir. Vestel cihazlarda da bu şekilde ilk kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Zaten bununla ilgili kanalımızda da bir tane video olması lazım. yüz on yediden yedi tane kanal buldu. Taneye ağzımıza alıştıran Ege'ye selamlar. yüz altmış beş tane, yüz doksan üç. Bakın bütün kanallar yükleniyor. Burada dilerseniz videonun sonuna doğru gelebilirsiniz ama son yapmanız gereken bir şey olduğu için kesintiye uğratmıyorum. İlk kurulumda şöyle garip bir şey var. En ufak bir hata yaptığınızda sonuca ulaşamıyorsunuz. Ama bu videoyu baştan sona izlediyseniz sorununuz çözülecektir. Ee, özellikle o kapalı alanlarda hangi, yani normal uydu mu kullanıyorsunuz, kablolu uydu mu kullanıyorsunuz? Bunu bilmeniz yeterli. üç yüz otuz sekiz tane kanal buldu.
Umarım sizin uydunuzda çok fazla kanal bulur. Ha, burada hatırlatayım arkadaşlar. Ee, bazen e, bazı kanalların yayınları değişebiliyor. Bu ilk kurulumu yaparak tekrar o kanalların yayınlarının geri getirilmesini sağlayabilirsiniz. Özellikle maç zamanlarında oluyor bu. Kanal aramaya devam. Birazdan bitireceğini düşünüyorum. Aslında ilk başta şifreli kanalları kapalı yapabilirdim. Onları da arıyor çünkü şu anda. Bu arada televizyon modelini görebiliyorsak ona bir bakayım. Yok, maalesef göremiyorum ama bu otuz inç seksen, otuz iki inç seksen ekran olması lazım. Ben televizyon izlemesini sevmem. Sadece ses olsun diye açarım. beş yüz on ekran oldu. Burada da mı bir güzel bir görsel alsam şöyle. Video iPhone on beşte çekiyorum bu arada. Merak eden olabilir. dört K altmış F P S olarak. Normalde durdur başlat var ama en ufak bir anı kaçırmayın diye, hata yapmayın diye.
Ben çekerken sıkılmıyorum. Umarım sizler de izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Ve kanallarımız geldi arkadaşlar. dört yüz kırk yedi artı yüz otuz dört tane kanal buldu. İşte burada yapmanız gereken şey OK tuşuna basmak ve kanalların yüklenmesini beklemek arkadaşlar. Hemen sessize alalım. Bakın bütün kanallar yüklenmiş oldu. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bütün kanallarımız var. Kanal taşıma ile ilgili videomuz da var. Bakın şifreli kanallarla geldiği için kanal taşıma yapmak isteyebilirsiniz. Onu da izleyebilirsiniz.